Kendini böyle mi koruyacaksın? Tökezlemeden iki adım bile yürüyemiyorsun. Kendine zarar verebilirdin.
Affedersin. Bana bağırmaya ne hakkın var senin? Benim erkek arkadaşım mısın ki?
Asla öyle bir şey demedim. Ben senin
Ne? Az önce ne dedin sen? Söylesene, az önce ne söyledin sen?
bütün her şeye karar veren Tanrı'dır. Bizim aramızdaki bağa da o karar verdi. Beni iyi biri olarak görmediğini biliyorum ama bir şeyi aklında tut. Seni asla incitmem. Ve bundan sonra da bunu yapmaya hiç niyetim yok Mayura.
Mayura.
Mayura değil. Bundan sonra bana Doktor Dubey'de.
Doktor Dubey değil, Mayura demek istiyorum. Ve bunu yakında yapacağım. Senin erkek arkadaşın olmak benim için kötü bir fikir değil. Daha önce erkek arkadaşın olamadığım için şimdi olmayı dert etmiyorum. Eğer evetse arkanı dön ve bana bak. Sadece bir kere.
Sabahtan beri buradan uzakta bir yerde yeni bir ev arıyoruz. İnsanın evini değiştirmesi inan hiç kolay bir şey değil.
Ben ev konusunda birkaç kişiyle görüştüm. İyi bir anlaşma yapar yapmaz hemen oraya taşınacağız.
Ama ama oğlum Minti'nin sağlığı.
Anne, yeni evimizi öyle ayarlayacağız ki yakınında tedavisini yaptırabileceğimiz bir hastane olacak.
Canım, Doktor Nil'le bir kez konuşmanı öneririm sana.
Aklını mı kaçırdın sen Sureka? Ne kadar çok kişiye danışırsak o kadar kişi bilgi sahibi olacak. Bak, Minti'nin hayatını riske atamayız. Bu yüzden hastaneye gitmenize izin vermiyorum, tamam mı? Ve hatta Minti'ye Mega'nın iyi olmadığını söyledim.
Ayrıca gerçek şu ki, ikimizden biri evden çıkarsa takip edilebiliriz ve onlar Minti'yi bulabilir. Bunu asla istemeyiz. Dolayısıyla yeni bir ev bulamadığımız sürece Minti hastanede güvende olur. Onu bu şekilde koruruz. O şeytanın onu orada bulamayacağından adım gibi eminim.
Hayal kuran kız. Nereye daldın, ne düşünüyorsun? Aklından ne geçiyor?
Hiç Nişa, ben sadece...
Bu arada Mayura, ben de burada işe başlamayı düşünüyorum. Doktor Neil burada. Onunla ilgilenmediğini açıkça belirttiğin için böyle yakışıklı bir adamı görme fırsatını kaçırmak istemem.
İltifat için çok teşekkür ederim. Beni utandırıyorsun.
Ne, neden öyle söyledin ki? Ne oldu?
Yani yakışıklılardan bahsediyordun ve benim adımı söyledin. Öyle değil mi? Yanlış mı duydum yoksa? Ha?
Hayır, biz bu yemekten bahsediyorduk, senden değil. Yoksa üstüne mi alındın ha? Senden bahsetmiyorduk.
Öyle mi? Bu da bana çok acıktığımı hatırlattı şu anda. O kadın beni zaten fazlasıyla kızdırdı.
Kim?
Bir kadın vardı da. Aslında Mayura, sen orada olsaydın haddini bildirirdin ona, eminim. Seni gördüğümü sandım ama sonra ortadan kayboldun. Nereye gittin sen? Nerelerdeydin?
O utanmaz adamla birlikteydim. Onu cezalandıracaktım ama sonra bir şekilde...
Hangi, hangi adamdan bahsediyorsun? Hastanemde neler oluyor? Etrafta olup bitenlerden haberim yok. Bu garip insanlar nereden geliyor böyle anlamıyorum. Kimdi o? Şu senin adam.
Boş ver onu. Moralimi daha fazla bozmak istemiyorum Neil. Ben yoruldum, odama gidiyorum. Hoşça kal.
Evet ama onun nesi var?
Bilmiyorum.
Omkar, sana ne oldu böyle?
Sana adresimi kim verdi? Sen gidebilirsin. Ben başımın çaresine bakarım.
Benden böyle gitmemi isteyemezsin.
Tabii ki isterim. Sana on defa bu hastaneden uzak durmanı söyledim. Git buradan Aşvarya.
Bana istediğin kadar bağırabilirsin ama ben seni bırakmıyorum. Gitmem dediysem gitmem o kadar işte, anladın mı?
Omkar'ın hayatta olsun ya da olmasın ne pahasına olursa olsun Mayura'ya ulaşmasına izin veremem.
Hemen ikna olacağını sanmıyorum. Mayura'yı güvende tutmanın bir yolunu bulmam gerekecek.
Bayan Geveze, iyi misin? Sanki kantinde biraz üzgün gibiydin. Şimdi de bir tuhaf görünüyorsun. Her şey yolunda mı? Söyle, bir sorun mu var yoksa?
E, Evet, e, hayır as- aslında ben seninle konuşmak istiyordum Nil.
Evet.
Bu hastanede gereksiz yere bir hastanın yatağını işgal ediyorum. Başkasının benden çok ihtiyacı olabilir. Sanırım eve gitmem gerek. Hiç iyi hissetmiyorum bu konuda.
Lütfen öyle düşünme. Babana verdiğim sözden haberin var mı senin? Seninle ilgileneceğime söz verdim ve asla sözümden dönmem. Burada kalacaksın.
Ama Neil ben...
Eğer ve amalar yok artık. Otur şuraya bak şimdi. Bana gerçekten yardımcı olmak istiyorsan neden hastalarımla ilgilenmiyorsun? Ne dersin? Başka bir hastanede katılmam gereken önemli bir konsültasyon var. Benim için hastalara bakabilirsin burada.
Hastalara bakmak mı? Bana büyük bir sorumluluk yüklüyorsun. Sen bunu nasıl yapabilirim?
Bunu yapabilirsin. Yapabileceğini biliyorum. Acil bir durum olursa beni araman yeterli. Bir telefon kadar yakın.
Neil, bana inandığın için sana çok teşekkür ediyorum. Sen bana her zaman yardım ettin ve bütün sorunlarıma çözüm buldun. Sana nasıl teşekkür ederim bilmiyorum. Çok naziksin. Çok naziksin. Alo doktor bey.
Evet.
Nereye daldın böyle?
Evet, evet.
Bak dinle. Hastalar için hiç endişelenme. Ben onlara çok iyi bakacağım.
Tamam. Git Omkar'ı ziyaret et.
Ben... Ben evet ona bakacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.